Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz oyanın çiçeklerinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Sarı ipimin rengi 41, kahve tonu rengi 144. Öncelikle yazmanın tığ battısını yaptım. 2 zincir çekip battım, 2 zincir çekip battım. Ondan sonra örümcek yapıp 8 zincir çekip yuva yapıp o yuvadan sonra tekrar örümcek yapıp 3 tane arada zincir bırakıp dördüncüye battım. Tekrar bir örümcek, 8 zincir yuva yapıp örümcek tekrar yapıp 3 tane zincir bırakıp dördüncü yere battım. Bundan sonra çiçeklerimizi yapmaya başladım. Şimdi hortumlarımızın boyutu şu şekilde. Bir büyüğün bir küçüğü. Şu görmüş olduğunuz büyük serum hortumunun bir küçüğü. Evet hanımlar, başlayalım. Bismillah deyip önce ipimi parmağıma doladım. Tığıma sabitledim. Hortumumuza da sabitledikten sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektikten sonra üzerine 2 kere ip alıp hortumun içine batıyoruz. 2 kere ip alıp önce 1, sonra 2, sonra 2. Tekrar üzerine ip alıp önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Tekrar üzerine 2 kez ip alıp önce 1, sonra 2, sonra 2. Kaç tane oldu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip Hortumun içine batıyoruz. Toplamda 6 tane. Evet, çiçeğimizin ilk yaprağı oluştu. Tekrar 2, 3, 4, 5 zincir çekip üzerine 2 kere ip alıp önce bir, sonra 2, sonra 2, önce tekrar üzerine ip alıp önce bir, sonra 2, sonra 2. Üzerine ip alıp 2 kere ip alıyoruz, unutmayalım. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4. Bir tane daha yapalım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 5 yaprak, 5 trabzandan sonra 6.'yı 5 zincir çekerek dibine batıyoruz. Toplamda böyle 6 tane yaprağımız olacak. Ben biraz kamera arkası örüp geleyim. Evet arkadaşlar. Şimdi çiçeğimin 4 yaprağını da oluşturdum. Sıra geldi 5. yaprağımıza. Tekrar 5 zincir çekiyoruz. Üzerine 2 kere ip alıp yuvanın içine batıyoruz. Tekrar 2 kere ip alıp önce 1, sonra 2, sonra 2. Tekrar üzerine 2 kere ip alıp yuvanın içine batıyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4 yaprağım. 4. trabzanı yaptıktan sonra yazmamızı alıyoruz. Bir tane, iki tane bırakıp 3. yuvanın içine batıyoruz. Tığımızı çıkarıyoruz. Sonra ilmeğimizi alıyoruz. Tekrar üzerine 2 kere ip alıp yuvanın içine batıyoruz. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Tekrar üzerine ip alıp önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Tekrar önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yuvanın içine batıyoruz.
İpsiz batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 kere ip aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Tekrar üzerine ip alıp önce 1, sonra 2, sonra 2. Aynı şekilde tekrar 2 kere ip alıp önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Yine dördüncü trabzanımızı yaptıktan sonra tığımızı ilmekten çıkarıp altta yaptığımız yuvanın içine batıp tekrar üzerine ip alıp önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Tekrar üzerine ip alıp önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bir tane daha yapıp aynı şekilde böyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip dibine batıyoruz. Bir tane de ipsiz sık iğne yapıp kesiyoruz ipimizi. Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor oyamız. Aralara da zincir çekerek, hani böyle aralarda bırakıyoruz ya, bunlar kalıyor ya, bu yuvaların içine sadece zincir yapıyoruz. Sadece zincir, işlem tamamlanıyor. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. İpsiz battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekip aynı yuvanın içine ipsiz battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı yuvanın içine battım. Bir zincir çekip ipimi kırıyorum. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde. Üzerinde yakınca daha güzel olacak. Evet arkadaşlar, yeni videolarda buluşmak üzere. Esen kalın, hoşça kalın.